Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eşkenar dörtgenin ve yamuğun alanının nasıl bulunduğuna bakacağız ve çok güzel sorular çözeceğiz. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden dersimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne göreceğiz? Eşkenar dörtgen ve yamuğun alanı 10 Mayıs çarşamba gününden hepinize selamlar, sevgiler tekrar diyelim. Aramızda olan arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz ve çok güzel bir şekilde Mayıs ayı programımız dolu dizgin ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. İkinci dönem yazıları da geliyor. İkinci yazıları olduktan sonra da zaten yavaş yavaş LGS sürecine gireceksiniz. Zaten LGS sürecinde de Tonguç ailesi olarak sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadığımız gibi sizleri de yalnız bırakmayacağız arkadaşlar. Onu da ekstra söylemiş olalım. Bu arada Zoru Bankası'ndan da ve Dinamo'dan arkadaşlar sorularımız var. Mesela Zoru Bankası'ndan neresiymiş hemen bir bakalım şöyle. Matematik bölümünden 44 ve 45. testlerimizmiş arkadaşlar. Hemen bakalım matematik bölümüne 44 ve 45'e bir bakıyoruz. Hemen 44 ve 45'e bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten de bakın eşkenar dörtgenin alanıyla alakalı efsane sorular var burada. Ve yamuğun alanıyla alakalı da yine burada ödevlerim var. Dersten sonra bunları yapmayı ihmal etmiyorsun, onu söyleyelim. Ve Dinamo'dan da matematikten 63 ve 64. testlerimiz. Hemen bir bakalım, matematik bölümüne geliyoruz. 63 ve 64. testlerimize odaklanıyoruz. Bakalım arkadaşlar, şöyle bir bakalım. 63 ve 64. testlerimiz işte burada. Gördüğünüz gibi bunları da ne yapıyorsun? Çözerek bilgine bilgi katıyorsun ve okulda şovunu yapıyorsun tabiri caizse arkadaşlar diyelim. Hadi bakalım size bugün ne hazırlamışız, neler var neler yok onlara bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar bir eşkenar dörtgen nedir? Bu eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulunur ondan bahsedeceğiz. Ve bunun yanında çok güzel bir yamuk. Yamuğun biliyorsunuz özelliği en az iki kenarının paralel olması ve buna biz yamuk diyoruz. Eşkenar dörtgenle hemen şöyle kaldırdığımız arkadaşlar gördüğünüz gibi eşkenar dörtgenin alanı ve yamuğun alanı. Sizler 5. sınıfa başladığınızda sevgili arkadaşlar ne görmüştünüz? Kareyi görmüştünüz arkadaşlar. Kareyle dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanıyor onları gördünüz. 5. sınıfta 6'ya geldiğinizde arkadaşlar artık 6'da ne gördünüz biliyor musunuz? 6. sınıfta paralel kenarın alanı nasıl bulunur? Onu gördünüz. Bir de sevgili arkadaşlar üçgenin alanı nasıl hesaplanır? Bunları görmüştünüz. Sonrasında 7. sınıfa geldiğinizde eksik kalan parçalar tamamlanıyor ve eşkenar dörtgenle yamuğun alanını hesaplamasını öğrenerek ne yapıyorsun? Kendini artık 8. sınıfa atıyorsun diyebiliriz. Tabii ki kare ve dikdörtgenin alanı ve eşkenar dörtgenle üçgenin alanını bilmiyorsan mutlaka ve mutlaka öğrenmelisin. Çünkü 8. sınıfta soruların içerisinde sık sık bunlarla karşılaşıyorsun arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Şimdi eşkenar dörtgeni hatırlayalım mı? Geçmiş yıllarda nedir ne değildir? Birazcık onlardan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi eşkenar dörtgen adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar tüm kenar uzunluklarımızın birbirine eşit olduğu bir şekildir. Paralel kenarın birazcık kısasıdır. Hatta karenin de biraz eğrilmiş haldir. Kenar uzunlukları birbirine Bakın birbirine eşittir diyoruz arkadaşlar. Kenar uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. Köşegenleri birbirini dik keser arkadaşlar. Köşegenleri birbirini dik keser. Arkadaşlar birbirini dik keser ve köşegenleri pardon şuraya dik keser diyecektik. Dik keseri buraya diyeceğiz arkadaşlar. Köşegenleri birbirini ortalar diyeceğiz arkadaşlar. Köşegenleri birbirini ortalar diyeceğiz. Şöyle de ne yapmış olalım gidelim. Hatta şöyle isterseniz köşegenleri çizelim. Köşegenleri çizdiğimizde bakın şöyle arkadaşlar buradan da şöyle çizdiğimizde gördüğünüz gibi köşegenlerimiz ortalıyor ve birbirine dik kesiyor. Gelelim paralel kenara. Yine geçen sene öğrenmiştik. Arkadaşlar paralel kenarın alanı yükseklikle o yükseklik hangi kenara iniyorsa onun çarpımı şeklinde bulunur. Bak dikkat edin, T'yi görmeniz lazım arkadaşlar, T'yi. Yükseklik ile indiği kenarın çarpımı şeklinde bulunur. Yani HA çarpı A şeklinde de bulabiliriz. Veya diğer bir ifadeyle arkadaşlar, diğer bir ifadeyle bak bu yüksekliğimiz buraya indiyse bu sefer bununla bunu çarpmak zorundasın, tamam mı? Bunu sakın unutmuyorsun. Bunlar geçen seneki bilgiler. HB çarpı arkadaşlar B kenarı şeklinde diyebiliriz. Eşkenar dörtgeni ve paralel kenarı sana biraz tanıtmış olduk. Haydi bakalım. Şimdi eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulunur sorusunun cevabının birinci yöntemine bakalım isterseniz. Yani eşkenar dörtgenin kapladığı şu alan acaba nasıl hesaplanır? Ona bir bakalım. Eşkenar dörtgenin alanı köşegen uzunluklarının çarpımının arkadaşlar neydir biliyor musunuz? Yarısıdır. Yarısıdır, tamam mı? Çarpımının yarısıdır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi köşegenlerimiz nerede? Arkadaşlar birinci köşegenimiz bakın burada. Birinci köşegenimiz BD uzunluğu. Bakın BD doğru parçası. BD doğru parçası birinci köşegenimiz. Hatta uzunluğu da ne kadar biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim diyebiliriz. Devam edelim. İkinci köşegene bakalım. A'dan C'ye kadar olan mesafedir. Buna da biz ne diyoruz? AC bir köşegendir arkadaşlar. Buna yaptık. Bunun uzunluğuna bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 de burası 8 birimdir arkadaşlar. 8 birimdir. Ve bu köşegenlerin alan A, B, C, D eşkenar dörtgeninin alanı arkadaşlar köşegenlerin çarpımının yarısı diyoruz. Ve buradan da 48 bölü 2'den cevabımız ne oldu? 24 birim kare olmuş oldu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın köşegenlerin çarpımının yarısı. Köşegenlerimiz var. Hatta 4 eşit parçaya da bölebilir. Hatta arkadaşlar bak burası 6 birimse şurası 3 birimdir. Şurası da 4 birim ya. İstersen şuradaki üçgeni kendi başına bul. 4 kere 3 12 bölü 2'ye 6. Bak burası 6. Burası da 6. Burası da 6. Burası da 6 arkadaşlar. 6 kere 4'ten 24. İstersen böyle parça parça da bulabiliyorsun. Bunu da söyleyelim ama en güzeli köşegenlerin çarpımının yarısı bizim için gayet kolay bir yöntem diyebiliriz. Hadi bakalım bununla alakalı bir soru. Allah Allah, direkt dakika bir gol bir hocam. Bu ne Allah Allah aşkına, değişik.
Diyebilirsiniz ama olsun. Hemen bilgiyi arkadaşlar sıcağı sıcağına uygulamamız gerekiyor. Aman hemen uyguluyoruz. KLMN bir eşkenar dörtgendir. Eyvallah, eşkenar dörtgen. Hemen ne yapalım? Şuralara birer çizgi koyaraktan arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğunu vurgulayalım. OM 5'miş arkadaşlar. OM uzunluğu 5'miş. Tamam, burası 5'miş. Tamam. ON uzunluğu 6'ymış. ON uzunluğu 6. ON. Evet, ON. Ve O açısı 90 derece olduğuna göre KLMN eşkenar dörtgeninin arkadaşlar uzunluğu alanı ne kadarmış? Arkadaşlar şimdi isterseniz şuradaki alanı bir bulalım. Bakın şuradaki alanımızı isterseniz bir bulalım. Bak şuradaki sarı alanımız var ya. Onu bir bulalım. Hemen şu ok çıkardık arkadaşlar. 6 çarpı 5 bölü 2 dik üçgenlerin alanları dik kenarların çarpımının yarısıdır arkadaşlar. Bunu ne yaptık buluyoruz. Buradan 30 bölü 2'den ne oldu burası? 15 arkadaşlar santimetre kare. 15 santimetre kare oldu. Devam edelim bakalım. Bunu uzattığımızda hatta şöyle koyu renk bir kalemimiz olsun. Şunu uzattığımızda arkadaşlar şöyle uzattığımızda bakın bir köşegen. Bunu uzattığımızda bu da nereye gidiyor? Bu da bir köşegen. O zaman burası 15 ise arkadaşlar burası 15 değil midir Allah aşkına? Burası 15 değil midir? Burası da 15 değil midir? Cevabımız otomatikman 4 tane alan A, B, C, A, B, C'ye alışmışız arkadaşlar. Alan hemen şöyle bir karalayalım. Alan K, L, M, N eşkenar dörtgeni 4 tane 15'in çarpımından cevabımız ne olacaktır? 60 santimetre kare olacaktır. Hocam ben başka yolla yaptım. Yani öyle olmaz mı diyen arkadaşlarımız için bir başka yolumuzda hemen göstermek istiyorum arkadaşlar hemen. Matematikte biliyorsunuz ve bizde Tonguç Akademi ailesinde yollar bitmez. Bakın şimdi şuraya kadar almış ya arkadaşlar, şuraya kadar almış değil mi? Ve şuraya kadar almış, şöyle almış. Şimdi bakın burasını 90 derece. Ben bunu uzatsam arkadaşlar. Bakın alın size bir köşegen. Bu köşegenimiz kaç santimetre oldu? Kaç santimetre oldu? 10 santimetre. Bunu da uzatalım, bakın böyle uzattık. Burası kaçtı? 6 idi. Buranın uzunluğu da 12 olmadı mı arkadaşlar? 12 olmadı mı? Evet. O zaman ne yapacağım? Ben bu eşkenar dörtgenin alanını istersem şöyle de bulabilirim. Bakın. Alan eşittir köşegenlerin çarpımının yarısı diyorum ve cevabı da 60, buradan da istersem bulabilirim. İki türlü. Önce bir üçgeni buldum. 4 tane olduğu için oradan buldum. Veya arkadaşlar köşegen olarak uzatsam köşegenlerin çarpımının yarısı oradan da bulabilirim. Alın size iki yöntem, mükemmel yöntemler ve yolumuza devam edelim. Peki eşkenar dörtgen arkadaşlar aynı zamanda bir paralel kenardır.
Yani paralel kenarın şu paralel kenarsa arkadaşlar bakın şu paralel kenarsa biraz uzun dikdörtgenimsi olanlara paralel kenarsa, kare gibi olan bakın bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olanlar ise eşkenar dörtgendir. Yani baklava dilimi gibi arkadaşlar şu şekilde bir eşkenar dörtgen görebilirsiniz. Aynı zamanda şu şekilde de görebilirsiniz. Yani ikisi de aynı. Bakın bunun karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bunun ise bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Paralel kenarsa paralel kenarın alanını nasıl buluyorsak 6. sınıfta eşkenar dörtgenin alanını da aynı şekilde bulabiliriz. Eşkenar dörtgen kenar uzunlukları eşit olan bir paralel kenardır arkadaşlar. Paralel kenardır. Dolayısıyla paralel kenarın alanı nasıl bulunuyorsa o da öyle bulunabilir. Bakın yüksekliğimizle indiği kenarın çarpımı şeklinde bulunur. Yüksekliğimizle indiği kenarın çarpımı H çarpı A şeklinde bulunur. Örneğin arkadaşlar bakın bir eşkenar dörtgenimiz var diyelim ki şöyle. Şöyle bir tane eşkenar dörtgenimiz var diyelim ki. Hemen ne yapıyoruz? Mesela bir kenarı 10 santimetre olan bir eşkenar dörtgen. Yüksekliğimiz diyelim ki arkadaşlar burası 7 santimetre olsun. Bu eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulunur diyorsak, bakın orası 10 sa burası da 10'dur. Burası da 10'dur. Burası da 10'dur. O zaman yükseklik çarpı indiği kenar şeklinde buluruz. Alan eşittir o zaman arkadaşlar 7 çarpı 10'dan cevabımız 70 olur. Köşegenler varsa köşegenlerin çarpımının yarısı şeklinde bulunur. Yok. Köşegen yoksa, yükseklik varsa o zaman paralel kenarın alanını nasıl hesaplıyorsak arkadaşlar yükseklikle indiği kenarı çarpıyoruz ve alanı o şekilde buluyoruz. Bir, köşegenler vasıtasıyla, iki, yükseklik vasıtasıyla eşkenar dörtgenin alanını hesaplayabiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi sınavlık bir soru, yani sınavda gelebilir arkadaşlar. Güzel bir soru. TN 18'miş. TN neresi arkadaşlar? Hemen bakın burada. TN 18. Bakın köşegenler verildiyse o zaman köşegenlerin çarpımının yarısıyla alan bulacağım demektir. AK 28. Bakın burada AK arkadaşlar pardon 24. Burası da 24. Köşegenleri vermiş. Olmak üzere tank bir eşkenar dörtgendir. Oo, dikkat tankımız. Evet. Eşkenar dörtgendir. TK 15 santimetre olduğuna göre TK 15 santimetre olduğuna göre KN'ye ait yükseklik kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar öncelikle birinci yöntemle bakın birinci yöntemle ne yapıyorum? Köşegenlerin çarpımının yarısı şeklinde buluyoruz. Köşegenlerimiz 18 çarpı 24 bölü 2. Doğru mudur? 18'de 24 çarpıyoruz. 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Buradan ne çıkacaktır? 12, 180, 216. 216 çıkıyor buradan. 216 santimetre kareyi bulduk. Doğru mu? 216 santimetre kareyi bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi 216 santimetre kareyi bulduktan sonra devam edelim. Peki bize neyi soruyor şimdi? KN uzunluğunu soruyor. KN'ye ait yükseklik. Arkadaşlar bunun aynısını ben isterseniz şurada da çizmek istiyorum. Bir tane böyle kafalar karışmasın diye. Bir tane daha çiziyorum şöyle güzelce. Şimdi ben bunun yüksekliğini arkadaşlar şöyle bulamaz mıyım? Bak KN'ye ait yükseklik. Yüksekliği soruyor bize. Şöyle X. Bakın KN uzunluğumuz burası. Bize nereyi vermiş? TK uzunluğunu vermiş. TK uzunluğumuz burası 15 ise burası da 15 olmaz mı? Bakın şurası da 15 olmaz mı? Evet. O zaman nasıl bulurum ben? 15 çarpı x eşittir 216 olur. Buradan da ben 216'yı 15'e bölersem eğer arkadaşlar 14.4 santimetre olmuş olur x'imiz. Yani doğru cevabımızda kaç olduğunu söyleyebiliriz. 14.6. Ama böyle birazcık hadi sınavdayım veya işte soru çözüyorum. Biraz kafama takıldı. Hemen ne yapıyorum? Kenarda bölmek istiyorum arkadaşlar. Bölersem bir defa 14 15 çıkartırsam, çıkarttığım zaman arkadaşlar kaç kaldı buradan? Cevabımız bakalım. Çıkartırsak buradan 66 kaldı. 4 ile çarparsak burası 60 olur. Çat 6 kaldı. 6'da 15 yok. Bir 0 buraya, bir virgül buraya. Tekrar 4. Evet, gerçekten de 14,4 olduğunu görmüş olduk. Tekrar şöyle kısaca özetleyelim. 1. Köşegenler verildiyse burada köşegenler vasıtasıyla alanımızı bulduk. 2. Bu arkadaşlar şeklimizi buraya aldım. KN'ye ait yüksekliği soruyor. Burası da KN arkadaşlar bu arada. Bakın TK uzunluğu 15 ise o zaman her yer 15'tir. Çünkü bu eşkenar bir dörtgen. O zaman buna ait yükseklik x dersem x ile indiği kenar olan uzunluğu çarparsam burada arkadaşlar bakın 216'yı eşitlemek zorundayım. Çünkü aynı şeklin alanından bahsediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar ne yaptık? Bu şekilde 216'yı eşitlersem x'i bulmak için 216'yı 15'e bölüyorum ve 14.4 santimetre hayırlı uğurlu olsun diyorum. Geldik yeni nesil bir soru. Çözmeden olmaz tabii ki. Şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki halının arkadaşlar üstüne halının kenarlarına ve birbirine birer noktada değecek biçimde birbirine eşkenar dörtgen biçimde yeşil desenler örülmüştür. Halının kenar uzunlukları 80 cm ve 120 cm olduğuna göre yeşil renkli bölgenin alanları toplamı ne kadardır demiş. Şimdi arkadaşlar burada çok kritik bir şey var. Şimdi burası 80 cm değil mi? Evet. Bakın ben bu 80 santimetreyi şuradan itibaren 80. Arkadaşlar ben onu buradan değil de şuradan alsam.
Bak şöyle alsam. Aman Allah'ım, bir tane bakın, bir tane yeşil renkli, bakın dikkat. Yeşil renkli alıyorum, büyütüyorum bakın. Şunu aldım, büyüttüm bak. Şuradan şunu büyüttüm arkadaşlar şuraya. O zaman burası 40 olmaz mı? Hemen şöyle farklı bir kalem alayım. Bakın burası 40 olmaz mı arkadaşlar? Yarı yarıya 40. Tamam, çok güzel. Burası 40. Buraya bakalım. Burada da arkadaşlar ne kadar? 120. O zaman bak şuradan aldım, şuradan aldım, şuradan aldım, şuradan aldım. 120'yi 1, 2, 3, 4. Bakın burası 30 olmaz mı? Evet. Burası 40 olmaz mı? Evet. O zaman arkadaşlar aldım, bakın şuradaki köşegenimde kaç oldu? 30. O zaman ben bu yeşil bölgenin, yeşil desenin alanını bulabilirim. O nedir arkadaşlar bu? Köşegenlerin çarpımının yarısı. Köşegenlerin çarpımının yarısı buradan ne olur? 600 santimetre kare bir tane yeşil. Bakın bir tane yeşil bölgenin alanı. Peki buna göre kaç tane yeşil var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane varsa tüm yeşil bölgeler, tüm yeşil bölgeler için ne diyorum? O zaman arkadaşlar 8 çarpı 600'den cevabımız 4800 santimetre kare çıkacaktır diyoruz ve doğru cevabımız da 4800 bulanları tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yamuğun alanına bakalım. Yamuğun alanı da gerçekten çok efsane. Arkadaşlar burası üst taban. Üst taban. Burası alt taban. Üst tabanımız burası. Alt tabanımız burası. Arkadaşlar ve yamuğun alanına baktığımızda alt taban çarpı üst taban, üst taban çarpı işte bölü 2 çarpı yükseklik arkadaşlar. Yükseklik çarpı yükseklik, bunu unutmayın. Alt taban artı üst taban çarpı bölü 2 çarpı yükseklik. İkizkenar yamuğumuz var. İkizkenar yamukları zaten bu iki kenar birbirine eşit oluyor. Dik yamuklarımız var. Bunlar da yamuğun modelleri. Hadi bakalım hemen soruya geçelim arkadaşlar sizlerle beraber. Yamuğun alanı. Arkadaşlar hemen bakın burada. 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim. Peki üst tabanımız kaç? Bakın burada 3 birim. Alt tabanımız kaç? 2, 4, 6, 8. Burası da 8 birim. O zaman hadi bakalım alan bulalım. Alan eşittir. Alt taban artı üst taban. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan ne olur? 11 çarpı 4 bölü 2'den cevabımız 22 santimetre kare olur diyoruz ve gerçekten de çok güzel. Kareli zeminde alan bulmak zaten çok keyifli arkadaşlar. Bunu da ne yaptık? Yamuk yapan soruyu da harika bir şekilde tamamlamış olduk. Bunu da söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar. Şimdi aman Allah'ım buradan bir şey çıktı. Bu demek ki bu soruyla alakalı. Oo, değişik bir soru. Bakalım. Şimdi diyor ki yamuğumuzda KL paraleldir OM'yedir arkadaşlar. Tamam, eyvallah. Şekilde bazı uzunlukları verilen ikizkenar yamuğun, bakın buralar birbirine eşitmiş bu arada arkadaşlar. İkizkenar yamuğun arkadaşlar şöyle yapalım. İkizkenar yamuğun Yamuğun alanı ne kadardır? Şimdi arkadaşlar burada çok böyle güzel bir yöntemle inşallah çizmek istiyorum bunu. Bu yamuğun ikizkenar yamuğu alıyorum. Alıyorum böyle kesiyorum arkadaşlar. Bir kendime dikdörtgen elde ediyorum. Bakın şimdi nasıl olacağını hemen göstereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi bunu buradan kesiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Kestik. Şöyle kesiyoruz. Bugün kesme biçme işlerimiz var. Evet şöyle kestik. Aldık bunu. Bak kestiğimizi aldık. İkizkenar yamuk ya arkadaşlar. Buraya ne yaptım? Sevgili arkadaşlar ne yaptık? Hemen şöyle bir monte ettik. Hemen şöyle bir monte ettik bakalım. Böyle bir monte ettiğimizde sevgili arkadaşlar, şöyle bir monte ettiğimizde ya da şöyle yapsak arkadaşlar, şöyle yapsak ya da şöyle, şöyle yapsak arkadaşlar, tamam şimdi oldu. Şimdi oldu arkadaşlar şöyle. Bir an böyle şeklimizi tam anlamıyla oturtamadık arkadaşlar. Ama şunun arkasına isterseniz hızlı bir şekilde ben boyayayım. Çünkü çok da fazla şey olmayacak. Biraz görüntü hafiften şey oldu. Koyu renkli bakalım var mıymış? Yok, tamam şöyle olsun, hadi bakalım şöyle olsun. Birazcık böyle boyayalım boyayalım boyayalım. Ne yaptık? Şöyle boyadık boyadık boyadık. Evet şöyle boyadık. Çok sırıtmasın diye. Biraz gerçi renk farkı olacak ama olsun. Bu kadar olacak arkadaşlar. Sizin için bayağı bir şeyden şey yapıyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ne yaptık? Şunu şuraya monte ettik. Bu kenar uzunlukları birbirine eşitti. Şöyle gönderdiğimizde ne çıktı karşımıza? Bir dikdörtgen çıkmadı mı? Bir dikdörtgenle karşı karşıya kaldık değil mi arkadaşlar? Baktığımız zaman bir dikdörtgen oldu. Yani bunu buradan buraya gönderdik. O zaman şurası arkadaşlar bakın şurası komple burası. Bakın 12 santimetre olmadı mı? Evet. Peki arkadaşlar bakın burası 8 santimetre olmadı mı? Kestik bakın şunu aldık buradan. Şuradan aldık hop buraya gönderdik. Bu bir dikdörtgen oldu. O zaman ben bu dikdörtgenin alanını bulursam aslında bunu da otomatikman ne yapmış olurum arkadaşlar? Bulmuş oluyorum. Bakın bunu aldık. Nereye gönderdik? Buraya gönderdik. Gördüğünüz gibi. Bunu kapattığım zaman karşıma bir dikdörtgen çıktı. 8 çarpı 12'nin biz alanını bulursak bakın şuranın alanını bulmak istiyorsam 8 çarpı 12 yaparım. Tıpkı bir dikdörtgen buluyormuş gibi. İşte bakın burası da arkadaşlar aynı şekilde size ne yapmış olduk gösterdik. O zaman alan eşittir 8 çarpı 12 diyorum ve hiç yamuğun alanıyla uğraşmadan cevabı 96 santimetre kare olarak da bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Tekrar gösterelim kaçıran arkadaşlarım için. Şöyleydi. Bakın aynısı burada vardı. Bunu buradan aldık. Önce böyle bir yerleştirmekte zorlandık. Böyle miydi şöyle miydi? Ne yaptık ama hemen tersini çevirdik arkadaşlar. Şöyle yerleştirdiğimizde bir dikdörtgen olduğunu söyleyebiliriz dedik ve bu sorumuzu da harika bir şekilde görselleştirerek çözmüş olduk. Geldik yeni nesil bir soruya. Sonrasında arkadaşlar ödüllü sorumuz var. Ondan sonra da ne yapacağız? Sizleri biraz istirahate göndereceğiz. Bir yarım saat sonra, bir saat sonra tabii ki ödevlerini yapmak için tekrardan dersin başına oturmanı isteyeceğiz. Şekil 1'de verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt bir köşesinden görseldeki gibi katlanırsa şekil 2 oluyormuş.
Arkadaşlar o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani buradan katlanmış arkadaşlar. Bu katlanmış. Bu katlandıysa bu da böyle olduysa arkadaşlar. Böyle katlandıysa tamam olabilir. Hatta böyle birazcık şöyle bir dikdörtgenimiz hazır varken burada arkadaşlar şunu bile böyle bir görselleştirme anlamında kullanabilirim yani. Niye kullanmayayım ki, değil mi? Kağıdımız ziyan olmasın. Evet şöyle bunları kenara alıyoruz. Şöyle bir dikdörtgenimiz var. Bakın bu dikdörtgeni böyle arkadaşlar katladığınızda karşımıza ne geliyor bakalım. Bak şöyle katladığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle katladığınızda bakın şu kısa kenar buraya karşılık geliyor. Arkadaşlar o zaman bakın şurası 6 santimetre ise bu açıldığı zaman burası 6 santimetre olmaz mı Allah aşkına? Bakın burada burası 6 santimetre ise eğer, bakın 6 santimetre ise eğer açıldığı zaman bakın burası da 6 santimetre. O zaman bu şekilde. Ne yaptık? Burası arkadaşlar bakın 4 santimetreymiş. Bakın böyle şeklimizde. Bakın şöyle koyduğumuz hatta. Burası 4 santimetre ise burası da 4 santimetre olur o zaman. O zaman burası kaç santimetre olur arkadaşlar? 10 santimetre. Burası kaç oldu? 6. O zaman artık biz bu yamuğumuzun alanını bulabiliriz. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Şu yamuğun alanını bulabiliriz. Burası 4. Şöyle. Bakın burası da 6. Toplarsak 10. Yani şeklimiz şöyle oldu. Bir tane daha çizeyim isterseniz daha rahat olsun. Şöyle oldu. Karşımıza ne geldi? Hemen bakalım. Burası 4 oldu. Burası 10 oldu. Yüksekliğimiz de 6 oldu. Bunun alanını bulalım bakalım. Alan eşittir. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 14 çarpı 6 bölü 2'den cevabımız arkadaşlar ne çıkacaktır? 42 santimetre kare olacaktır diyoruz ve böyle güzel bir şekilde sorumuzu çözmüş olduk sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, eşkenar dörtgen ve yamuğun alanını tamamladık. Çok güzel bir ödüllü soru var. Güzel yorumlarınızı aşağı bekliyorum arkadaşlar. Like'ları unutmuyorsunuz. Umarım sınavlar öncesinde hepiniz güzel sonuçlar alırsınız. Güzel sınavlardan hepiniz 100 alırsınız arkadaşlar. Yazılı kampımızda takip etmeyi unutmayın diyelim. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.